Kahramanmaraş'ta elli altı saat sürecek olan sokağa çıkma kısıtlamasının başlamasıyla cadde ve sokaklarda insan ve araç yoğunluğu sona erdi.
İçişleri Bakanlığı tarafından koronavirüs tedbirleri kapsamında seksen bir ilde sokağa çıkma kısıtlaması başladı. Tabii Kahramanmaraş'ta da cadde ve sokaklar boş kaldı.
Kentin işlek cadde ve meydanları olan Azerbaycan ve Trabzon Bulvarı ile Kıbrıs, Atatürk ve Demokrasi meydanlarında sessizlik yaşandı. Vatandaşların bu kısıtlamalardan etkilenmemesi adına Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi özel halk otobüsleri de yasağın başlamasına dakikalar kala vatandaşlara hizmet etti. Öte yandan İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kentin tüm kavşaklarında güvenlik tedbirleri aldı.
Üst tarafa sormadan.
Yasaktan muaf olanlar dışında genel olarak kentte yasağa uyulduğu gözlendi.